Merhaba, ben Süreyya Çilenk, Verim Gelişim ve Danışmanlık Merkezi'nde psikolog olarak çalışıyorum. Biliyorsunuz ki bir pandemi süreci yaşıyoruz ve özel gereksinimli çocuklarımız bu pandemi sürecinde okullarından geri kaldılar. Şu anda okullarımız açıldı ve okullarımız açıldıktan sonra çocuklarımızın yaşadıkları ve kurumda yaşanılan sorunlar ve faaliyetlerimiz hakkında konuşacağız. Yanımda Verimli Özel Eğitim Okulu ve Rehabilitasyon Merkezi Kurum Müdürümüz Sevgi Akgül Özkan var. Malum Sevgi Hocam, bir pandemi süreci yaşadık. Çocuklar 3 ay boyunca eğitime gelemediler. Bu süreçte tabii bizler için de aileler içerisinde de ilk oldu. Bu süreci değerlendirmek ve sizin görüşlerinizi almak bizler için çok önemli. Bu anlamda sizinle bu konular hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle rehabilitasyon merkezinde hangi engel gruplarıyla çalışıyorsunuz?
Verimli Özel Eğitim Merkezi'nde biz bedensel engeller, zihinsel engeller, otizm, yaygın gelişimsel bozukluğu olan bireyler ve özel öğrenme güçlüğü yaşayan çocuklarla bir çalışma yürütüyoruz.
Ayrı ayrı değerlendirecek olursak, bu alanda çalıştığınız çocukların gelişiminde gerilemeler gözlemlediniz mi?
Evet, yani birebir gözlemimiz olmasa da aile dönütlerinden yola çıkarak bir söylemde bulunabiliriz. Ailelerimiz o dönemde biz pandemi sürecine girdiğimiz zaman mesajla ailelerimize bu sürecin ne kadar sürdüğünü bilmediğimiz, uzun sürerse sizlerle bir çalışma yürüteceğimiz ya da sıkıntı yaşadığınızda bize ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarımızı ilettik. Daha işte süreç belli olduktan sonra tabii süreç ilerledikten sonra da onlarla ilgili uzman ekip arkadaşlarımızla öneri şeklinde çalışmalar yürüttük ve önerilerde bulunduk. Velilerimiz bu konuda tabii ki hani sıkıntı yaşadılar. Tabii görünen, biz birebir bir program uyguluyoruz kurumumuzda. Bireysel eğitim, zaman zaman gruplar, uygun gruplarla grup eğitimi şeklinde yürütüyorduk çalışmalarımızı ve çocukların bireysel gelişimlerini göz önünde bulundurarak öncelikli gereksinimlerini ya da geliştirebileceğimiz yönlerini göz önünde bulundurarak planlama yapıyorduk. Ailelerin tabii bir plan yapıp o doğrultuda yürütmeleri mümkün olmuyordu. Ama daha önce biz zaten aileler eğitime çocukları devam ederken de aileler eğitimlerimizi gözlemliyordu. Yine bu önerilerimiz vardı.
Bu önerilerimizi devam ettirmelerini istedik. Ek öneriler sunduk onlara. O şekilde dönütler sağlayarak yürütmeye çalıştık çalışmaları. Fakat hani olumlu oldu mu? Dönüşleri şu şekilde oldu. Bizim çocuklarımızda gerilemeler oldu. Yardımcı olamadık. Tabii bu süreçte biz arkadaşlarımızla neler yapabileceğimiz konusunda fikir yürüttük. Fikir özellikle bedensel engeller için konuşuyorum. Bedensel engel çocuklarımız ya evde ne gibi program ya da çalışma önerilerinden bulunabiliriz? Sonuç şu çıktı. Ailelerimize evde yapabilecekleri, ev ortamında yapabilecekleri basit öneriler şeklinde hepsine birebir uygulayabilecekleri gelişim özelliklerine göre öneriler şeklinde programlar yolladık. Bu programların aksayan yönleri ya da yapamadıkları yönler konusunda bize dönüş sağlamalarını istedik. Zaman zaman dönüş sağlayabildiler, zaman zaman yürütemediler. Eksik kaldı, eksik kaldığı kısımlar oldu velilerimiz. Bu konuda da onları tabii teselli ettik. Yani bu sürecin biteceğini, daha sonrasında bu çalışmaların yoğun bir şekilde devam edeceğini, eğitim programlarında yoksun kaldıkları dönemdeki eğitim telafilerini alarak bu dönemdeki kayıplarını telafi edebileceklerini söyleyerek bir nevi danışmanlık görevi de yaptık o konuda.
Tam aksine düşündüğümüzde geçirilen bu sürecin bu engel gruplarının içerisinde iyi geldiğini düşündüğünüz çocuklarınız var mı peki?
Pandemi sürecinin iyi geldiği öğrencilerimiz sadece günlük rutinleri yoğun olduğu için biraz dinlenebildiler. Çünkü onlar bizim haricimizde kaynaştırma eğitimi alıyorlar, hastanelerde tedavi alıyorlar. Okul öncesine giden öğrencilerimiz var. Aynı zamanda rehabilitasyon hizmeti yoğun bir süreç geçiriyorlardı. Aslında öğrencilerimizden çok velilerimiz dinlendiklerini söylediler. <laughs> Yani biz çok yorulmuşuz, çok dinlendik yani bu süreci ama şunu söylediler. Yani çocuklarımız bunu çok hani değerlendiremedikleri için biz daha çok velilerin yönlendirmesiyle hareket ediyoruz. Bize dönütleriyle hareket ediyoruz. Velilerimiz yoruldukları süreçte dinlendikleri fakat eğitimin ne kadar önemli olduğunu, özel eğitimin ne kadar faydalı olduğunu bir kez daha anladıklarını söylediler.
Böyle bir süreç bir daha yaşandığında peki neler yapılabilir? Ve sizin onunla ilgili çalışmalarınız, kurum olarak yapmayı düşündüğünüz faaliyetlerinizin devamı ile ilgili herhangi bir planınız var mı?
Bir daha böyle bir süreç yaşandığında eğitim faaliyetleri konusunda planlanmalarımız, düşündüğümüz ve uygulamaya koyacağımız çalışmalar var. Arkadaşlarımızla beraber bunları tabii ki düşündük. Neler yapabiliriz? Çocuklarımıza özel programlar uyguluyoruz zaten biz kurumlarımızda. Bu özel programları hazırlayıp materyaliyle beraber ailenin de kullanabileceği şekilde onlara vermeyi düşünüyoruz. Şimdi biz bunu kurum içerisinde uygularken çocukları oluşturmaya çalışıyoruz. Çocuğun hangi konuda eksikliği var, hangi eğitimi alması gerekiyor, işte veli süreçte hangi programı takip edecek, çocuğunun neyi bilip bilmediğini nasıl kontrol edecek, onların hepsiyle ilgili bir planlama yapacağız. Eğitim araç gereci de dahil olmak üzere kişiye özel. Zaten biz birebir çalıştığımız için bunu yapıyoruz kurum içerisinde. Ama böyle bir şey olduğunda kurum dışında da ailelerin yürütmesi için hazır olmuş olacağız o dönem için. Böyle bir şey geliştirdik. Ailelerle zaman zaman toplantılar, sosyal medya üzerinden toplantılar yapıp ailelerin yaşadığı sorunları görüşmeyi düşünüyoruz. Birebir görüşmeler yapmayı düşünüyoruz. Yine bahsettiğim şekilde sorun yaşayan ailelerin her an bize ulaşıp yardım alabilmesini sağlayacağız o süreçte. Şimdi daha temkinli ve daha planlı olacağız. Önceki planlı ve plansızdı, yani olağanüstü bir durumdu. Hazırlıksızdık, velilerimiz de hazırlıksızdı. Ama biz onlarla da konuştuk. Yani artık eğitim süreçlerini sizin çok iyi takip etmeniz gerekiyor.
Evet.
Personelinizle çok iyi iletişim halinde olmanız gerekiyor. Ve evde bu yapılan çalışmaları kendiniz uygulayarak aksaklıklarını gördükten sonra yaşadığınız zorlukları dönüt vereceksiniz bizlere.
Hı hı.
Biz sizlere düzeltme yapacağız. Bu şekilde siz de çocuğunuzun eğitimini sürdürebilecek bir fikre sahip olacaksınız ve olağanüstü bir durumda da zorlanmayacaksınız diye ifade ettik kendilerine.
Bu Bu engel gruplarında bu süreçte gelişmelerinde neler gözlemlediniz?
Biliyorsunuz sosyal medya üzerinden artık bir takım çalışmalar yürütülüyor. Hep baştan beri söylediğim şu zaten. Yani bizim çalışmalar kişiye özel olduğu için hep kişisel bazda çalışmalar yürüttük. Dolayısıyla çok büyük, yani öğrenci sayımız yüksek olduğu zaman hepsine aynı anda ulaşmak zaten uzaktan mümkün olmuyor. Çünkü birebir çalışmanız gerekiyor. Biz o anlamda zorluk yaşayan, danışmanlık almak isteyen ya da eğitim konusunda yardım isteyen velilerimizi öncelikli tuttuk. Diğerlerini de sorduk tabii, neler yapıyorsunuz, hani iyi misiniz, çocuklarımız nasıl, bizden yardım almanız gereken bir durum var mı, eğitimsel çalışmaları yürütüyor musunuz diye. Ara ara çok da sıkmadan, çünkü bu çocukların ailelerinin sadece evde engel çocuğu yok, diğer çocukları da var, ilgilenmeleri gereken çocukları var. Onlar için bu süreç tabii ki zor oldu. Danışmanlık verdiğimiz velilerimiz oldu.
Verdiğiniz bu kıymetli bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz de misafir ettiğiniz için, bizi misafir ettiniz. Sizlerle özel durumlarımızı paylaştık. Özel güzel sohbet için teşekkür ediyorum.